Şoförlük. Bazen yirmi otuz canı, bazen de yirmi otuz bin lirayı, bazen yirmi otuz tonu canı pahasına taşımaktır. Şoförlük. Bazen bir çift gözü, bazen bir çift minicik elleri ve her kontağı açışında arkasında bir ömrü geride bırakmaktır. Ve şoförlük aslında bir ekmek parası için, bir ekmek parası için, bir tencere sıcak aş için ve hiç kimseye muhtaç olmamak için canını, hayatını bir mil üzerine bağlayıp şeritleri saymaktır.